Artı 2 olur anne.
2 mi olur? Kelebeğin yanına yapsan da olur oğlum. Kelebeğin yanına eşittir.
Eşit.
Orada görünmüyor çünkü. Tamam. Ama görünmüyor. Kelebeğin yanına 2 yaz.
Bir artı 2 yazan anne.
Şuraya istersen 2 yaz bak. Eşittir yazmışım.
3 yazdım buraya.
<laughs> 2 2 2 2 yazacaksın. Dün yazdın ya.
İş yaparken şurada otururum belki, burada kalsın bu şekilde. Tamamdır. Şimdi o zaman arabamızı üretmeye
Ben birazdan sana resim yapacağım. Tamam daha.
Şunu da hemen bir yapalım.
Şu abini bir halledelim de.
Senden daha öndeyim kanki. Haberin olsun.
Biliyorum aynı anda. Şey yok ki fotokopi makinesi falan olsa aynı anda sana da çekerim.
Vallahi ben bunu da yaptım. 8 tane. Önce arkadaşlar itemları hazırlayalım. 8 tane bundan.
Bu bir eder anne, bu iki eder. Bu iki eder mi anne?
Anneciğim bak şimdi yan ilgilenemedim şimdi.
Burada da bir, bu bir.
Silgi ararken.
Adı bunu
Evet, bir tane koyuncuğumuz var. Bir tane daha koyuncuğumuz var.
Diğer koyuncuk.
Kaç eder? Bir koyuncuk, bir koyuncuk daha kaç eder? Kaç koyuncuğumuz var burada?
Bir, iki.
Evet, iki yaz.
İki.
Ay hep üç yazıyorsun. İki yukarıda yazmışsın ya.
Yani Yani üç de yazsın.
Hayır, iki yazıyorsun.
Hayır.
<laughs> Düzelt. Niye? Üç tamam, hayır bırak.
Hayır, üç istiyor.